Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Singularity'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, son olarak bir yere havaya uçurduk ve burada kaldık. Burada yazı ne? Again you lie red. All red. Bir şey. Aman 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 aman. Hihi hihi. Aha.
Captain, you're alive, and the bomb is fully charged. There is no time to waste. We must get to the reactor immediately.
Sus lan.
Let's get up to the rail. It will take us to the Singularity Tower. Take whatever you need from here, and we can get going.
Şu silahla değiştireceğim bunu. Ama dur. Tamamdır.
We really need to get going.
Yürü bakayım. Borisov. Bir aduket çekersen var ya, kafan gövdenden ayrılır.
We're almost to the Singularity.
Evet. Kaçıncı kat?
Demichev believes the E M P you carry can be used to contain it.
on ikinci kat.
But he's wrong. How could Demichev possibly think something like that could be controlled?
Yürü bak.
We must get there before Demichev can stop us.
Bura niye böyle geri oluyor? Sen biraz geriden gelsen var ya, harika olur.
Because of the Singularity, this area is ground zero for the
Açığa çıktınız, ne oldu? Ha? Ha?
We have the energy waves appear to be crossing nineteen fifty-five to see.
Paralar, para. Oh.
Disruptions look like they're affecting the actual flow.
üç bin. Demek ki çoğu şeyi almışız. Ve yürü bakalım. Aha.
What was that? Be careful, Captain. That mutant looks unlike any we've seen.
Aç hadi, aç kapıyı aç. Korkma.
Time have distorted the creatures even further.
Ha. Bana kimse bir şey yapamaz burada. Bir aduket çakarım var ya.
I've never seen such speed before. Behind you, It's incredibly intelligent.
Nerede lan o? Dur, o dondurma şeyleri. Ee, hadi lan. Hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın, Fraps e, durdurma şey yapmış yani. Bilgisayarın şeyi hard diski dolduğu için Fraps durdurmuş çalışmayı. O yüzden son anda fark ettim, işte bir dakika falan oynadı arada. O bölümü çekemedim. Geri şey yapmaya çalıştım save'den. O da olmadı, yapamadım yani. Sadece en son kayıt yerinden başlıyor. Pek fazla bir şey kaçırmadınız. Orada o görünmez olan yaratığı öldürdüm. Oradan geldim direkt buraya, bir bilgisayar odasına girdik. Sonra bu kapıdan girdim. Burada kaldım yani. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey geldi başıma. Çok sinirliyim. Evet, burayı şey yaptık. Bu adamlar donmuş gördüğünüz gibi. Bu ne? Tayyip. Ne yapıyorsunuz lan? Evet, oyunu kaydetti. O. Yeah. <laughs> Düş. Hop. Ha.
<laughs> Havada durdurdum lan onu. İşime yaramıyorsan defol değil mi? Toplayalım. Ne oldu lan? Ha, U S. Oo. Ah. Ha ha ha. Şşt. Şuna bakalım. Evet. Görünürlerde fazla bir şey yok. Mermileri zaten üstüne geçince alıyor. Ne? Bakalım ne alabildik. Hiçbir şey. üç bin istiyor. Şunları alınca diyeceğim üç bin olur mu? Olmaz. Şunu alınca o oldu. Ne yapıyoruz? Direkt onu alıyoruz. Şöyle, şöyle. Evet. Alttaki gücümüz de biraz daha çoğalmış oldu. Oh.
Find the T N D station and return to the Singularity reactor as quickly as possible.
Ne oluyor? Singularity.
I'm there.
Alın bunu da.
Wait until you see it, Renko.
Bum.
Even after all these years, it's still alive with energy.
Patlamadı. Açıl. Açıl, açıl. Aşağı mı? Aşağı inecekmişiz. Evet. Diriri. Bura ne? Ah! Hadouken. Var mı lan? Ah! Neredesiniz? Oh. Bu niye kasıyor ya böyle? Al lan, sen kimin adamına vuruyorsun? Benim adamım değil ama. Korumak, insanı korumak benim görevim. Tüp gaz. Ne oldu? Aa!
The time manipulation device works!
Ana!
We did it!
Bu şeyle beraber.
Congratulations, Doctor Barisov.
Bu adamla.
Incredible. I never would have thought it possible.
Thank you, Doctor Demichev. Hopefully the T M T can be used to help
Anlamıyorum ama dediğinizi. Demek ki neymiş? O bizi koruyan adam da bir çıkar için bizi koruyor ama nedeni belli değil. Heh. Oo güzel, silahımız, şeyimizi, gücümüzü biraz daha arttıralım. Değil mi yani? Evet, sökün onları. Yenisini, güzelini, şeyini takın yani. Oo mavi. Mavi mavi. Güzel. Tam şimdi gücüne, gücün doruğuna ulaştık. Bitti. Impuls. Ne oldu? Ha, merdiven. Bir anda dönünce arkasını dedim ne oluyor la? Şaşırdım yani. Ne oluyor böyle ya? Bu niye böyle kasma yaptı şimdi? Hı, düzeldi. Düzeldi diyoruz. O. Bu, nereye indim lan ben? Ne biçim bir yer bura? Şey gibi ama. Ee, Lost filminde vardı böyle, böyle bir yere giriyor da çeviriyorsun, adanın yönü değişiyor ama. Ben o yönden mi gideceğim? Nereden gideceğim? Anlamadım ya. Orada bir şey yapacağız ama. E o zaman burada bir bok olmadığına göre şöyle gidelim.
This is the audiobook of Doctor Medistone.
Bu silahı mı alacağız? Bu silah da bir boka yaramıyor. Ee, başka. He. Ha.
Ha. Bu ipneler biraz daha güçlü böyle. Şu önce canımı doldurayım. Madem oradan yol gitmiyor, neden merdiven aşağı doğru iniyor? Onu anlamadım ben. Bu tozlar nereye doğru gidiyor diyecektim. Sewing. Lan ne oluyor lan? Canımızı dolduralım. Bu gücümüz tükenmiyor arkadaşlar. O en son yaptığımız şeyde. Ondan. Bunlar hala duruyor böyle. Ah. Ah! Biliyordum canımın az kaldığını ama. Hadi bakalım. Ha, gelin var mı? Gelen var mı? Buradan. Yes. Evet arkadaşlar, burada şey yapmıştık. Girmiştim bu odaya. Şu önceki öbür oda şey işte o ilk başta benim kapıştığım yer.
Hold on, Captain. Let me see if I can open the door for you.
Şurada sağlık falan var mı, yokmuş. Hücum o zaman. Stop demikev. Ne oldu böyle, ne oldu?
Ah! E ben onları öldürüyorum ama geri kayboluyorlar. Al. Hep para, hep para. İşte. O. Bayağı zor lan. Ee! Yapışın lan. Ah. Yeri niye şey oldum ben? Anlamadım. Hı. Ah. Gelin lan. Ben niye bu silahı kullanmıyorum? He?
Hadi bakalım. Koş lan. <laughs> Kafasını uçurdum onların. Açıl susam. Açıl simit. Oha. Lan neyse lan oğlum. Ne yap sen?
This is it.
Hmm.
This is where we set history right again. Use the T M D of the Singularity to open a rift.
Evet, şeyi burası mı şimdi?
Then destroy the reactor with the E ninety-nine bomb.
Bombayı koyacağımız yer.
Once the Singularity is destroyed, the truth of history will be restored.
Başlangıç yani. Hmm. Aha.
Go on now, kid.
Aha.
Good luck.
Aha. Ha. Aha. Evet, ne oldu?
Who's there? There's someone in the chamber.
Koy bakayım.
That's impossible.
Bombayı koy bakayım, bombayı.
Quick, open the doors! We have to get him out of there! No!
Ne oluyor?
Stop!
Lan patlıyor mu lan? Ben de öleceğim. Aa. Ben de öleceğim.
Have fun on your trip down memory lane, Captain. You look surprised.
Aha. Ne yapıyorsun lan?
All that effort to destroy the singularity when all I had to do was simply
Vallahi oğlum konuşuyorum bak, seni anlamıyorum ben de. Sesin zaten kısık geliyor.
give me the T M D.
Don't, Renko. We're missing something, but we can figure it out.
Bombayı istiyor.
We can still set things right.
Only the victors rewrite the history books. And you lost.
Beni öldüremezsin. <laughs>
Only the victors rewrite the history books. That's it. The singularity is not the problem.
Yaşıyor lan, kafasından vurdum.
Save Demichev from being killed in the burning building.
Vallahi dost, İkinize de güvenmiyorum ben.
Remember?
Evet, benim kurtardığım adam işte o şerefsiz.
He's what you changed, and he's What you have to change back. You cannot let Demichev live.
It won't work.
Sen biraz haine benziyorsun ha.
You've already tried that. And failed.
Gözlüklü.
Don't you remember Captain Renko?
Sen biraz haine benziyorsun.
That other man was you.
He's right, Captain. You are the anomaly, which means the only way to correct the timeline is for you to stop yourself.
You mean kill himself? You're asking a man to sacrifice himself.
Ulan sizin ikinizi de vururum ha.
Be mistaken about.
Duydunuz mu?
Time's I'm not sure.
Akıllı olun lan. Neyi bölüşemiyorsunuz oğlum?
Higher authority, Barisov.
Renko, don't listen to him. You can save the world.
So you say. But Captain, think about what you were before all of this. Thrown in the hive. I can offer you a whole other life.
Bu elimdeki şeyi istiyor bunlar arkadaşlar.
Only imagine. At your fingertips.
Ee, neydi o? Elimde takılı olan güç.
Give me the T M D.
Onu istiyorlar benden. İkisi de işte birisi diyor o dünyayı batıracak.
And
Bu diyor o dünyayı batıracak. Hangisini biz karar vereceğiz sanırım.
Look at all the suffering this man has caused.
no visionary leader is without his critics.
Renko, he is not a leader. He's a mass murderer, a dictator. You must stop him at all costs.
Şu gözlüklü adamda uyuz bir tip var ya.
Travel back in time and kill yourself.
Hani böyle şeyler olur ya.
Well, that certainly sounds like an attractive offer.
Aptallar böyle. Öbürü tam general tipi var adamda.
You can prove your loyalty to me by killing Barisov, and I will grant you unlimited power. Make your choice, Captain.
Hanginizi vurayım la? Seni mi vurayım Demichev? E, seni mi vurayım Borisov? Sen bana yardım ettin Borisov ama. He, hanginizi vurayım? Hanginizi vurayım la? He? Ya ondadır ya bunda. Armutçunun oğlun da. Al.
No!
With Doctor Barisov and Chancellor Demichev dead, the knowledge of E ninety-nine and Katorga twelve dies with them.
Ha ha ha. İkisini birden vurdum.
They disappear, become a legend in years to come, most believe who never existed in the first place.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
The whereabouts of the T M D Are unknown. Weeks pass before the bodies of Demichev and Barisov are discovered. The murders are never solved.
Beni arıyorlar.
The death of Chancellor Demichev was the first step in ending Russia's grip on the world.
<laughs>
The U S S R quickly dissolves into feuding factions all vying for power. Wars erupt across the globe as casualties rise into the millions.
Oo. Evet. Sanırım e, yaratıklar falan hepsi yok olmuş.
With their newfound freedom, Mir twelve grows in strength and influence.
Ve biz kurtarmışız.
While they continue their fight against the Russian military, they also begin a manhunt for Doctor Barisov's murderer. To this day, they have been unsuccessful. With the T M D removed from Katorga twelve, the singularity destabilizes. A massive explosion destroys the eastern coast of Russia and stretches as far as the prison state of Alaska. A group of Katorga twelve creatures escapes to the Russian mainland and overruns New China. There are rumors of a secret army taking over parts of the former United States. Their leader remains a mystery, but is said to be ruthless, laying waste to all who stand in his way.
Suyun içinden yaratıklar mı çıktı? Ne oldu amına?
It is believed his plans involve world domination.
Bura ne?
His following grows every day. Some claim he is able to summon incredible power, as if he controlled the hand of God himself.
Evet. Oyun bu şekilde son bulmuş. Buluyor arkadaşlar. Son bulunmuş. Bulmuş, bulmuş, bulunmuş. Her neyse. Evet. Katorga on iki dokuz November yedi bin dokuz yüz elli beş. Bu kim? Katrina. Ne yapıyorsun sen Katrina? O suyun içindeki ölü kim lan? Ne yapıyorsun sen suyun içinde? Hala savaş sürüyor mu lan? Oo, vurulmuş lan bu. Bayağı bir kanıyor. Ne yapacaksın? Ne yazıyorsun lan oraya? Kanınla mı yazıyorsun lan? Puh sana Allah belanı. Ne yazıyorsun?
Bir sayfa değiştiriyor. Bir şeyler yazdı oraya. Renko. Renko, Renko, Renko. Renko, Renko. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, başka oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyecek fazla bir şeyim yok zaten. Hoşça kalın arkadaşlar. Ananın aa.